Baba bugün alır dağlar. Vay kanıma kapı kurye. Durun abına bir birkaç soru sorayım. Ben o sormayayım buna. Aha kız kurye, pardon, merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin. Ya birkaç soru sorabilir miyim ya takipçilerim? Kız takipçilerim daha doğrusu da kuryelik hakkında sorular soruyorlar da. Şurada sorsam nasıl olur?
Olabilir.
Vallahi sizi de tutmuyorum değil mi ya?
Yok yok.
Kolay gelsin bu arada. Ya bu hani malum havalar da soğudu, kar kış demeden çalıştık ya biz.
Evet.
Biz erkekler olarak hani bize yine biraz bir nevi zor geldi. Sen bir kadın olarak zor gelmedi mi sana? Hani ne söylemek istersin?
Yani hava şartları öncelikle çok zorluyor. Bir bayan olarak aşırı zorluyor.
Evet, doğru. Doğru.
Ama bir yandan mecburiyet gerektiriyor hani.
Mecbur olduktan sonra çalışmak gerekiyor. Peki kız kuryelere ne demek istersin? Hani çok talepler var. Bana çok mesajlar atıyorlar. Hani kızlar biz kuryelik yapabilir miyiz abi? Kurye olabilir miyiz diye.
Ya bence istedikten sonra çok rahat olabilirler. Hani hava şartları yine zor da olsa engel değildir.
Başarı her şeydir yani öyle.
Evet, başarı.
Geldiğiniz bir komik siparişiniz var mıydı?
Var.
Var değil mi? Ya peki hani böyle insanlar seni erkek beklerken kız gördüklerinde şaşırıyorlar mı hani?
Evet, çoğunlukla mesela aradığım zaman da mesela birader tamam hemen iniyorum gibi cevaplar görüyorum.
Alıyorsunuz değil mi? Gayet ne olsam ben de şaşırırım.
Şaşırıyorlar.
Tüm sizi de. Buyurun, kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.